Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar 2. sınıf matematik bu haftaki konumuz paralarımızdı. Sorularımızın çözümlerine başlayalım. Eda her gün kumbarasına 10 kuruş para koyuyor çocuklar. Bu işlemi 10 gün devam ettirdiğinde kumbarasında biriken paranın miktarı ile ilgili. Şimdi bakın. Birinci gün 10 kuruş ve bunu 10 gün boyunca devam ettiriyor çocuklar. Kumbarada biriken para ne olacaktır çocuklar? 10 çarpı 10, evet, 100 kuruş olacaktır değil mi? Şimdi ifadelerden hangileri söylenebilir diye soruluyor bize. 100 kuruş para birikmiştir denebilir mi? Evet, 100 kuruş para birikmiştir çocuklar. Peki 100 kuruş kaç TL'ye eşitti çocuklar? 1 TL'ye eşitti değil mi? O zaman 1 TL para birikmiştir denebilir mi? O da söylenebilir. Peki 10 TL para birikmiştir diyebilir miyiz? Hayır, bunu söyleyemeyiz. Cevabımız A seçeneği olur çocuklar. Tahtada yazılı ifadelerde boş yerlere sırasıyla hangi sayılar gelmelidir diye soruluyor. 4 tane 25 kuruş. Çocuklar 25 kuruş, 25 kuruş, 25 kuruş ve 25 kuruş. 25, 50, 75, 100. 100 kuruş kaç TL'ydi çocuklar? Evet, 1 TL olur değil mi? Peki devam edelim. Nokta nokta tane 50 kuruş 1 TL eder. Kaç tane 50 kuruş 1 TL eder çocuklar? 2 tane değil mi? 50 kuruş, 50 kuruş daha ne yapar? 100 kuruş yapar çocuklar. Şimdi 100 kuruş da neye eşittir? 1 TL'ye eşittir. Devam edelim. Nokta nokta tane 10 kuruş 1 TL ediyor. Bir önceki soruya dönelim çocuklar. Ne demiştik bakın burada? 10 kuruştan 10 gün devam ettiği zaman 100 kuruş olurdu değil mi? Şimdi sorumuzda aynı şeyi soruyor aslında. Ne diyeceğiz? 10 tane 10 kuruş kaç TL eder çocuklar? 1 TL eder. Peki boş yerlere sırasıyla hangi sayılar geldi çocuklar? Bakın 1, 2 ve 10. Evet, cevabım C seçeneği olur. Üçüncü soru. Ege'nin 30 TL, Arda'nın ise 50 TL parası var. Etiket fiyatı verilen ürünlerden satın alma işlemi yaptıklarında hangi ifade doğru olur diye soruluyor bize çocuklar. Şimdi Arda istediği iki ürünü alabilir. Şimdi bakıyorum çocuklar. Arda bu doğru olur mu olacak?
Evet. Bakacağız çocuklar. Şimdi Arda istediği iki ürünü alabilir deniyor. İstediği iki ürün çocuklar. Biz bu ikisini de seçebiliriz. Bu ikisini de seçebiliriz değil mi? İki ürünü alabilir mi? Bakalım. Bu ikisini seçersek eğer ne olur? 25 TL. İkisi pahalı olduğu için onları seçiyorum çocuklar. Ne olur 25, 18 daha? Evet, 43 TL. O zaman bu ikisi en pahalı ürünler olduğuna göre, bunları alabildiğine göre diğer şekilde de istediği her iki ürünü alabilir mi? Alabilir. O zaman bu doğru. Devam edelim. Ege istediği iki ürünü alabilir deniyor çocuklar. Şimdi Ege'nin 30 TL parası vardı. Ege sulu boyayla çocuklar kalemi alabilir değil mi? 12, 18 daha 30 eder. Peki istediği iki ürünü alabilir diyor çocuklar. Şimdi defter ile sulu boyayı alabilir mi? 43 TL diyor çünkü. Bak bu ikisini alamaz. O zaman ifadem hatalı oldu. Arda tüm ürünleri satın alabilir deniyor çocuklar. Peki bakıyorum 25, 18 daha 43 TL bulmuştum. Kalemi de eklediğim zaman 12 TL ne yapar çocuklar? 55 TL yapar. Peki tüm ürünleri satın alabilir mi? O zaman bu ifadem de hatalı oldu. Evet, doğru ifade hangisi oluyormuş çocuklar? A seçeneği olur. Dördüncü sorumuz. Yukarıda okul kantininde bulunan ürünlerin fiyatları verilmiştir. Bu verilen fiyatlara göre boş yerlere daha azdır veya daha çoktur ifadeleri yazılırsa diyor çocuklar. Hemen yapalım. Simitin fiyatı kalemden, bakın simitin fiyatı kalemden daha azdır. Değil mi? Çünkü bakın kalem 20, simit 15 kuruş. Simit 15 kuruş, kalem 20 TL. Bu TL olmalıydı çocuklar. Kuruş değil TL olacak o. Kalem tıraşın fiyatı, bakın kalem tıraşın fiyatı meyve suyundan bakıyorum nedir? Daha azdır. Devam edelim. Kalemin fiyatı kalem tıraştan. Kalemin fiyatı kalem tıraştan nedir? Daha çoktur. Devam edelim. Meyve suyunun fiyatı bakıyorum. Simitten nedir çocuklar? Daha azdır. Şimdi ifadeler yazılırsa aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabiliriz deniyor çocuklar. Etkinlikte 3 tane daha çok, 1 tane daha az yazılmış. Etkinlikte 2 tane daha çok, 2 tane daha az yazılmış. Etkinlikte 3 tane daha az, evet 1 tane daha çok yazılmış. C seçeneğine ulaşırız çocuklar.
Utku biriktirdiği paralar ile çok istediği oyuncak arabayı almak istiyor. Utku bunun için kaç TL daha biriktirmeli? Şimdi önce Utku'nun ne kadar para biriktirdiğini bulalım mı çocuklar? 20, 10 daha 30, 5 daha 35, 5 daha 40, 41, 42. Bakın bunların ikisi de 1 TL. O zaman ne diyeceğiz? 43 TL para biriktirmiş Utku. Peki aracımızın fiyatı ne kadar? 80 TL. Kaç TL daha para biriktirmesi gerektiğini nasıl bulacağız çocuklar? 80'den 43'ü çıkarttığımızda sonuç kaç olur? 37 olur. Evet, yani 37 TL daha ne yapması gerekiyor? Utku'nun biriktirmesi gerekiyor çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testlerinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.